Aşağıdakilerden hangisi Osmanlılar'da dönemlerinin ortak özelliklerinden biridir? Yıldırım Bayezid, Çelebi Mehmet ve Fatih Sultan Mehmet verilmiş arkadaşlar, bakalım. Bir padişahın iki kez tahta çıkması, biz Fatih Sultan Mehmet döneminde bunu görüyoruz. Diğerlerinde göremiyoruz arkadaşlar. Osmanlı tarihinde yükselme döneminin yaşanması Fatih'le başlıyor. Çelebi Mehmet ve Yıldırım Bayezid dönemleri Osmanlı'nın yükselme dönemi değil arkadaşlar. İstanbul'un kuşatılması da her dönemde görebildiğimiz bir özellik değil. Çelebi Mehmet döneminde yoktur mesela. Anadolu'da siyasi birliğin gerçekleştirilmeye çalışılması ise arkadaşlar 3 dönemde de ortak olan bir özelliktir. Dolayısıyla doğru. Taht için kardeş kavgalarının yaşanması ise yine arkadaşlar 3 padişahta da görebileceğimiz ortak bir özellik olmayacak. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki savaşların ortak sonuçlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kösedağ Savaşı sonucunda biliyorsunuz ki Anadolu Selçuklu Devleti yıkılacak ve yerine pek çok beylik kurulacak ve burada mücadeleler yaşanacak. Yine Ankara Savaşı'ndan sonra ise Osmanlı Devleti içerisinde bir mücadele yaşanacak arkadaşlar. Tahta geçişle alakalı bir fetret devrine girilecek. Yani Anadolu toprakları üzerinde arkadaşlar egemenlik mücadeleleri ortaya çıkacak bu iki savaş neticesinde. Dolayısıyla ülkede egemenlik mücadelesinin ortaya çıkması her iki savaşın ortak sonucu olacak arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi 1448 yılında yapılan 2. Kosova Savaşı ile ilgili olarak söylenemez? 2. Murat döneminde gerçekleşmiştir. Doğru. Hunyadi Yanoş komutasındaki müttefik kuvvetler Osmanlılara yenilmiştir. Evet arkadaşlar. Balkanlarda Tuna Nehri'nin güneyinde Osmanlı egemenliği güçlenecek. 2. Kosova Savaşı'yla Osmanlıların Balkanlardan atılamayacağı anlaşılacak. Avusturya toprakları Osmanlı egemenliğine girmeyecek arkadaşlar. Burada biz Balkanlarla alakalı bir süreçten bahsediyoruz. Avusturya ile bu durum bir alakası yoktur. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır.